Evet arkadaşlar merhaba. Bu kez de bu videoda da tam sayılarla çıkarma işleminin sayma pulları ile modelleri verildiğinde matematiksel cümleyi yazmamızı istiyor. Bu durumda ne yapacağız? Bir önceki videoda top çıkarma işlemini verip modelleyin. Bunu öğretmiştik, anlatmıştık. Önce onu izlerseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi modeli vermiş. Birinci örneğe bakalım. Bunu işlemini yazın diyor bize şimdi. Şimdi birinci bakıyoruz. Elimizde mevcutta kaç varmış? Artı 6 tane pul var. Artı 6 pul var. Diyor ki bakın burada şu iç ifade şuradan kesip çıkarmış, dışarı atmış. Bu bize çıkarma işlemini gösteriyor. 6 tanenin içinden çıkart diyor bize. Neyi çıkart diyor? 3 tane artı pulu çıkart diyor. Yani artı 3'ü çıkartmamı istiyor. Bu da neydi arkadaşlar? Sonuç kutusuydu. Sonuç neymiş? Artı 3 eşittir artı 3. Yani bunu yanına yazarsak matematik cümlesi diyoruz kısaca. Bazı sorularda bu şekilde gelir. Matematik cümlesini yazın der. Eşittir artı 3 veya sadece 3 de yazabiliriz. Şimdi ikinci sorumuz biraz daha farklı bir gösterim. Bakın burada oklarla içeriye bir artı ve eksi pullar almış. Bu demektir ki aslında elimizde mevcut olan şudur. Yani 4 tane eksi pul var elimizde demek. Eksi 4. İçeriye aynı sayıda zıt pullar almış. Yani 2 artı 2 eksi almış. Bu demektir ki benden bir şey çıkartmamı istiyor. Buradan mesela eksi 4'ün içinden ya 4 taneden fazla eksi pul çıkarmamı istiyor. Ya da bu 4 tane eksi pulun içinden artı pul çıkarmamı istiyor. O zaman ne yaparız? Çıkartamayız. Onun için ne yapıyor? Bakın 2 tane artı ekliyor. 2 tane eksi ekliyor. Ne için? Benden daha fazla eksi pul çıkarmamı istemiş. Bakın burada çıkarttığını gösteriyor. Kaç tane çıkartmış? 6 tane eksi pulu çıkartmış. Yani eksi 6 çıkacak olan. Yani eksi 4'ten çıkartma işlemi yap diyor. Şu ifadeyle eksi 6'yı diyor. Eksi 4'ten eksi 6'yı çıkart diyor bana. Sonuç kutumuzda ne kalmış? Artı 2. Şurası kafanızı karıştırmasın. Yani dediğim gibi bir önceki videoyu izlerseniz bunu ne demek istediğini daha iyi anlarsınız. Şurası size mevcutu gösteriyor. Elinizdekini. Sizin kutunuzda eksi 4 tane pul var. Buradan da çıkarttırıyor size. Neyi çıkarttırıyor görüyorsunuz. 6 tane eksi pulu çıkarttırıyor. Geriye kalan nedir? Bakın 2 tane artı pul. Bir sonraki örnekte yine bakın aynı şey var. İçeriye yine ekleme yapmış. Mevcudumuzda ne var? 1, 2, 3, 4. 4 de burası 8 tane eksi pul var elimizde.
8 tane eksi puldan bakın ne çıkartmış burada belli. Bir tane artı pul çıkartmış. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası elimizdeki mevcut. 8 tane. 8 taneydi. Bir tane artıyı çıkart diyor. 8 eksinin içinden bir artı çıkartıp atamayacağım için bir artı ekledim buraya. Zıt işaretlisini ekliyordum bir de bir eksi olarak. O zaman ne yapmış? Artı 1'i çıkartmış. Çıkarttım. Artı 1'i eşittir. Sonuç ne kalmış arkadaşlar? 1, 2, 3, 6, 9 tane nasıl? Eksi pul. Eksi 9. Eksi 8. Eksi artı 1 eşittir. Eksi 9. Model verilmişse de matematik cümlesini bu şekilde yazıyoruz. Hangi işlemi anlattığını bize bu şekilde yazıyoruz. Dediğim gibi bir önceki videoyu izlerseniz özellikle şu iki örneği çok daha iyi anlarsınız.